Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, kanalıma hoş geldiniz. DinHane sadece din kültürü markasıyla YouTube ve Instagram'da çektiğimiz videoları sizlerle daha önce paylaşmıştık. Özellikle T Y T ve A Y T öğrencilerine yönelik sunduğumuz pratik notlar ve sınav öncesi e, bir takım e, stratejik e, bilgilendirmeler ve liselere giriş sınavına hazırlanan arkadaşlara yönelik pratik notlarımız gene on soruda yedi isabet videomuz ve arkadaşlara sunmuş olduğumuz pratik notların sınavda çok büyük faydaları olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Öncelikle yeni projelerimden sizlere bahsetmek istiyorum. Bu projelerin ve içeriklerin özgün bir şekilde sizlere sunulması için çalışmaktayım arkadaşlar. Bu içeriklerin devamı gelmesi için lütfen kanalıma abone olup takip etmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayalım. Arkadaşlar yeni projelerimizden bahsedecek olursak, öncelikle T Y T ve A Y T öğrencilerinin ve liselere giriş sınavına giren öğrencilerimizin önümüzdeki sene yani iki bin yirmi iki tayfa için söylüyorum, yaz tatillerini güzel bir şekilde yapıp dönem başından itibaren, tabii ki Ağustos ayından itibaren bizler sizlere yeni içerikler, yeni videolar sunacağız. Bu içeriklerde bizleri neler bekliyor? Öncelikle arkadaşlar Ağustos ayından itibaren T Y T A Y T hazırlık iki bin yirmi iki tayfa ekran başına. T Y T ve A Y T din kültürü ve ahlak bilgisi branşında pratik çözümler, ders videoları ve soru çözümleri bizleri bekliyor. L G S hazırlık iki bin yirmi iki tayfa ekran başına. Arkadaşlar bu sene iki bin yirmi bir L G S'de on soruda yedi isabet ve iki soruda cümle yapısı o kadar birbirine benzeyen iki sorumuzu sizlerle video olarak paylaşmıştık. iki bin yirmi iki tayfa yeni içerikler ve yeni videolarla yine pratik çözümler ve soru çözümleri bizleri bekliyor. Arkadaşlar diğer bir yeniliğimiz Ö A B T yani öğretmen adayları, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmen adayları, D E P T yani din hizmetleri alan bilgisi için, e, Diyanette görev yapmak isteyen arkadaşlar için ve öğretmen adaylarımız gene ekran başına arkadaşlar. Gene DinHane içerikleri sizleri bekliyor. Arkadaşlar peki yaz tatili boyunca güzelce tatillerimizi yapıyoruz. Ee, ve arkadaşlar müsait zamanlarımızda Dinimizi Öğreniyorum serisi Instagram'da yayınlanmaya başladı. YouTube'da da arkadaşlar kısa videolarla ve yediden yetmişe herkesin anlayacağı şekilde Dinimizi Öğreniyorum serisi yediden yetmişe ekran başına arkadaşlar. Gene değerler eğitimi başta çocuklar olmak üzere Aile bireyleri, ebeveynler ve öğretmen arkadaşlarımız ekran başına yeni içeriklerle sizlere slide şeklinde kısa bilgilerle değerler eğitimi videosu çekmek istiyorum. Gene arkadaşlar Kur'an-ı Kerim anlamı, namaz sureleri ezberlenmesiyle ilgili yaz boyunca ve dönem içerisinde sizlere yeni içerikler, yeni videolar sunmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu kanalımız tabii ki dini, ahlaki, özgün içerikler paylaşmakla birlikte ağırlık olarak Ağustos ayından itibaren sınavlara yönelik iki bin yirmi iki tayfa arkadaşlarımıza güzel içerikler sunacağız. Lütfen kanalımızın devamı için kanalıma destek olmayı, abone olmayı ve bu noktada bildirimleri açmayı unutmayalım. Arkadaşlar yeni video ve yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum.